Bahar dur! Bahar dur, kaçamazsın.
Bırak beni ya, yalvarırım bırak.
Bahar konuşmamız lazım. Ya bak kendinde değilsin. Ne olduğunu söyle bana.
Ben hiç bu kadar kendimde olmadım Kemal. Ya bitti diyorum, anla artık, bitti.
Bahar. Bahar konuşalım. Bak gitme.
Ya bırak ya, bırak beni.
Bahar. Bahar çık şu arabadan. Bahar.
Bırak beni Kemal, yalvarırım.
Feride?
Sen beni bırak. Kemal'i takip et. Hadi.
Ya yalvarırım biraz daha hızlı gidin, ne olursunuz.
E nasıl sığacağız biz beş kişi buraya?
Beş mi?
Üç çocuktan aşağısı kurtarmaz bizi.
Ya o zamana kadar ev değiştiririz işte. Ama bence iki çocuk iyidir. Kemal, ben artık sensiz yapamam.
Bizi ancak ölüm ayırır.
İstemiyorum. Senin karın olmak istemiyorum ben. Ya anla artık, yeter.
Ya daha hızlı gidemez miyiz? Nerede bu minibüs ya? Yok oldu sanki. Açmıyor mu Kemal?
Hayır. Allah kahretsin. Ya nasıl gözden kaçırdık?
Merak etme, buluruz şimdi. Hah, şu onun minibüsü değil mi?
Evet.
Ya yalvarırım biraz daha hızlı gidin ne olursunuz.
Bahar, Bahar çek şuradan.
Kemal yalvarırım ya.
Bir dakika. Abi bir dakika.
Yalvarırım Kemal.
Bahar in. Ne yapıyorsun sen? Anlatacaksın Bahar. Ne oldu birdenbire? Delirdin mi? Ya bana ne yaptığının farkında değil misin sen? Sen bu olamazsın Bahar. Ya kafayı yiyeceğim Bahar, anlat! Anlat!
Yeter ya. Yeter. Gerçekten duymak istiyor musun? Aç kulaklarını iyi dinle o zaman. Ben... Ben seni sevmiyorum artık. Seni sevmiyorum Kemal.
İnanmıyorum sana.
Düş yakamdan. Sen hayatıma girdiğinden beri sorunsuz hiçbir günümüz olmadı. Annen, baban, eski nişanlın bitmediler. Ya bir de bunlar yetmezmiş gibi bana tokat atıyorsun.
Ya özür diledim, kahroldum, görmüyor musun?
Görmek istemiyorum artık. Kemal, ben seni istemiyorum. Bıktım. Senin yükünü taşımaktan bıktım ben. Güvenmiyorum artık sana. Hani hep sen derdin ya her şey yoluna girecek diye. Görmüyor musun artık? Hiçbir şeyin yoluna gireceği yok. Ben böyle bir eş, böyle bir hayat istemiyorum Kemal. Artık saklamıyorum da. Tamam, kabul. Ben böyle adi biriyim işte. Adiyim.
Tamam, kızdım kendime. Kabul edemedim önce. Ben böyle biri olamam dedim. Ama böyleyim işte. Ne yapalım? Önceleri, önceleri aşıktım sana. Ama sonra, sonra gördüm gerçekleri. Aşıkken hiçbir şey gözüme batmıyordu. Gözüm hiçbir şey görmüyordu benim. Ama sonra gördüm işte. Gerçek bu işte. Ben ancak kendi yükümü taşıyabiliyorum. Ama sonra birden sen girdin hayatıma. Evinden, zengin hayatından koptun. Biliyorum. Çırpındın, çabaladın, elinden geleni yaptın. Ama olmadı Kemal. Olmadı işte. Beceremedin. Sonra senin yükünü de ben sırtlanmak zorunda kaldım. Artık bitti. Dayanamıyorum ben. Senin gibi zayıf bir insanı istemiyorum. Senin yükünü taşımak istemiyorum. Çünkü... Çünkü seni sevmiyorum artık. Sana aşık değilim. Yeter. Artık anla beni. Yalvarırım anla beni. Seni sevmiyorum.
Kemal! Kemal!
Kemal aslanım hadi gidelim kardeşim.
Sevmiyormuş abi. Yükmüşüm ben ona.
Kemal öyle deme.
Kemal yapma kardeşim, hadi gidelim.
Abi siz gidin. Abi gidin, rahat bırakın.
Seni böyle bırakmam.
Abi beni bir rahat bırakın artık.
Kemal! Kemal yapma! Kemal! Kemal! Ya Kemal! Ya Kemal kardeşim yapma. Ne istiyorsunuz bizden? Hepiniz aynısınız.